Tulpa. Geçen sene 6 ayımı bana bir psikoloji deneyi olduğu söylenen bir şeyde harcadım. Yerel gazetede iyi para kazanmak isteyen yaratıcı insanları arayan bir iş ilanına rastladım. Ve o hafta bana uygun tek iş ilanı olduğundan onları aradım ve bir görüşme ayarladık. Bana tek yapmam gerekenin bir odada beklemek olduğunu söylediler. Beyin dalgalarımı ölçmek için kafama tutturulmuş sensörlerle yalnız başıma. Ve orada bulunduğum zaman kendi ikizimi hayal edecektim. Buna tulpa diyorlardı. Oldukça kolay görünüyordu. Bana ne kadar kazanacağımı söyledikleri an teklifi kabul ettim. Sonraki gün işe başladım. Beni basit bir odaya yerleştirdiler ve bir yatak verdiler. Ardından kafama sensörler yerleştirdiler ve onları arkamdaki küçük siyah bir kutuya bağladılar. Bana ikizimi hayal etme sürecinden tekrar bahsettiler. Sıkılırsam veya yorulursam etrafta gezinmek yerine ikizimin odada gezinmesini hayal etmemi veya onunla iletişim kurmaya çalışmamı söylediler. Bu fikir bütün zaman boyunca beni odada tutmak için yaratılmıştı. İlk birkaç gün bununla sorunlar yaşadım. Herhangi bir hayalden daha gerçek ve daha kontrol edilebilecek bir düzeydi. İkizimi birkaç dakikalığına hayal etmeye çalıştım. Fakat dikkatim dağıldı. Ama dördüncü gün her nasılsa onu 6 saat boyunca mevcut kıldım. Bana çok iyi gittiğimi söylediler. İkinci hafta bana içinde duvara monte edilmiş hoparlörler bulunan yeni bir oda verdiler. Tulpamı dikkat dağıtan uyarıcılara rağmen canlı tutup tutamayacağımı göreceklerdi. Müzik ahenksiz, kötü, rahatsız ediciydi ve süreci biraz zorlaştırdı. Her şeye rağmen başarmıştım. Sonraki hafta çok daha rahatsız edici bir müzik çaldılar. Çığlıklarla kesilmiş, geri sarılmış, kulağa ahizeli telefonda gırtlaksı seslerle yabancı dil konuşmaya benzer bir ses gibi geliyordu. Buna gülüp geçmiştim. Çoktan bu işin erbabı olmuştum. Bir ay kadar sonra sıkılmaya başladım. İşleri canlandırmak için hık demiş burnumdan düşmüş ikizimle iletişim kurmaya başladım. Sohbetler ettik. Taş, kağıt, makas oynadık. Ona hokkabazlık, breakdance veya bana komik gelen herhangi bir şey yaptırıyordu. Araştırmacılara şaklabanlıklarım işleme zarar verir mi diye sordum.
Fakat aksine beni cesaretlendirdiler. Böylece oyun oynadık, sosyalleştik ve bu bir süre için eğlenceliydi. Ardından işler birazcık ilginçleşti. Bir gün ona ilk randevumu anlatıyordum ve o beni düzeltti. Sevgilimin sarı bir bluz giydiğinden bahsettim. O yeşil olan olduğunu söyledi. Bir anlığına düşündüm ve onun haklı olduğunu kanısına vardım. Bu beni korkuttu ve o günkü vardiyamdan sonra araştırmacılara bundan bahsettim. Bu durumu bilinçaltına erişmek için düşünce formunu kullanıyorsun. Bir saniyede yanlış olduğunu biliyorsun ve bilinçaltın bunu düzeltiyor diye açıkladılar. Korktuğum şey bir anda havalı bir hal almıştı. Kendi bilinçaltımla konuşuyordum. Biraz zaman aldı fakat tulpamla iletişime geçip her türlü hatırama erişebileceğimin farkına vardım. Yıllar önce okuduğum kitapların her bir sayfasını hatırlamamı sağlayabiliyordum veya ortaokulda bir anlığını düşünüp hemen unuttuğum şeylere ulaşabiliyordum. Bu harikaydı. Araştırma merkezinin dışında ikizimi çağırmaya başladığım zamanlardı. Her denemede değil, bazen. Ama onu görmeye o kadar alışmıştım ki onsuz bir hayat tuhaf gelmeye başlamıştı. Bu nedenle sıkıldığım her zaman ikizimi görselleştiriyordum. Sonunda bunu neredeyse her zaman yapmaya başladım. Onu hayali bir arkadaş gibi yanımda tutmak haz vericiydi. Onu arkadaşlarımla gezerken, annemi ve babamı ziyaret ederken hayal ediyordum. Hatta bir keresinde bir randevuya dahi götürmüştüm. Onunla iletişime geçmek için konuşmama gerek yoktu. Böylece bahsettiklerimizi kimse duyamayacaktı. Bunun garip geldiğini biliyorum. Ama aynı zamanda eğlenceliydi. O sadece bildiğim ve unuttuğum şeylerin yürüyen bir deposu değil, zaman zaman da benimle, benden daha çok temasta olan bir bireydi. O beden dilinin ufak ayrıntılarını esrarengiz bir şekilde yakalıyordu ki bunu fark etmeye başladığımı dahi anlayamadım. Bir örnek verecek olursak, onu yanımda götürdüğüm bir randevu kötü geçiyordu. Ama o bana kadının yaptığı esprilere biraz zor güldüğünü, konuştuğumda bana yaklaştığını ve dikkat etsem dahi fark edemeyeceğim birçok ince ayrıntıyı gösterdi. Bunları dinledim. Randevuya gelecek olursak o da benim adıma çok iyi geçti. Bu zamana kadar 4 aydır araştırma merkezindeydim ve o sürekli benimleydi. Araştırmacılar bir gün bana yaklaştılar ve onu görselleştirmeyi bırakıp bırakmadığımı sordular.
Bunu reddettim ve memnun göründüler. Sessizce ikizime buna neyin sebep olduğunu sordum. O sadece omuz silkmekle yetindi. Ben de öyle. Bu noktada insanlar hakkındaki görüşümden pek söz etmedim. İnsanlarla ilişki kurma konusunda sıkıntılar çekiyordum. Benim görüşebileceğim bir yansımam varken onlar çok karışık ve kendilerine güvenleri yokmuş gibi geliyordu. Bu sosyalleşmeyi engelliyordu. Hiç kimsenin eylemleri ardındaki nedenlerden haberi yoktu. Bazı şeyler onları neden çıldırtıyordu da başkalarını güldürüyordu? Onları harekete geçirenin ne olduğunu bilmiyorlardı. Ama ben biliyordum. En azından cevabı bilen birini tanıyordum. Öğlen bir arkadaşımla karşılaştım. Açana kadar kapıyı yumrukladı. İçeri öfkeden kudurmuş halde ve bir fırtına küfürle girdi. Haftalardır aradığım halde bana cevap vermedin. Seni adi herif diye bağırdı. Senin derdin ne? Ondan özür dileyecek ve büyük ihtimalle gece barlara akmayı teklif edecektim. Fakat Tulpam bir anda öfkelendi ve "Vur ona" dedi. Ne yaptığımın farkına varamadan yapmıştım. Burnunun kırıldığını duydum. Yere düştü ve sallanarak ayağa kalktı. Evimde ve apartmanın aşağısında kavga ettik. Hiç olmadığım kadar öfkeliydim ve merhametli değildim. Onu yere mıhladım ve kaburgasına iki yabani tekme salladım. İşte o zaman kaçtı, eğilerek ve hıçkırarak. Birkaç dakika sonra polis geldi. Kışkırtanın o olduğunu söyledim ve etrafta olmadığından beni bir uyarıyla serbest bıraktılar. Tulpam bütün zaman boyunca sırıtıyordu. Bütün geceyi zaferimi kutlayarak ve arkadaşımı nasıl dövdüğümden alaycı bir şekilde bahsederek geçirdik. Sonraki sabah aynada morarmış gözümü ve kesik dudağımı görünce beni kızdıranın ne olduğunu anladım. Öfkelenen ikizimdi. Ben değil. Biraz suçlu ve utanmış hissediyordum. Ama beni yakın bir arkadaşımla kötü bir kavgaya sürüklemiş olan oydu. O an yanımdaydı tabii ki ve düşüncelerimi biliyordu. Ona artık ihtiyacın yok. Hiç kimseye artık ihtiyacın yok, dedi. Tüylerimin kabardığını hissettim. Bütün bunları beni işe alan araştırmacılara açıkladım. Ama gülüp geçtiler. Hayallerinde oluşturduğun bir şeyden korkmazsın, dedi biri. İkizim onun arkasındaydı ve başını salladı. Ardından pişmiş kelle gibi sırıttı. Onların laflarına inanmak istedim. Ama birkaç gün sonra tulpam hakkında gitgide endişelerimin arttığını fark ettim.
Sanki değişiyordu. Daha uzun ve daha tehditkar görünüyordu. Gözleri fesatlıkla parlıyordu. Sürekli sırıtışında bir kötülük görüyordum. Hiçbir iş akıl sağlığından daha değerli değildir. Kararımı verdim. Eğer kontrolden çıktıysa onu kapatacaktım. Ona o kadar alışmıştım ki onu görselleştirmek artık otomatik bir süreçti. Bu nedenle lanet olası aklımın onu görselleştirmemesi için çalıştım. Birkaç günümü aldı ama sonunda işe yaradı. Bir seferinde ondan birkaç saatliğine kurtulabildim. Ama her geri gelişinde daha kötü görünüyordu. Derisi kül rengi olmuş, dişlerindeki noktalar artmıştı. Tısladı, anlaşılmaz bir şekilde konuştu. Küfürler ve tehditler etti. Aylardır dinlediğim müzik ona her yerde eşlik ediyordu. Evde olsam dahi rahatlar ve hata yapardım. Onu görmemek konusunda artık konsantre olmama gerek yoktu. Olması gereken yerdeydi ve o inleme sesi de onunlaydı. Hala daha araştırma merkezini ziyaret ediyordum ve saatlerimi orada geçiriyordum. Paraya ihtiyacım vardı ve tulpamın aktif olup olmadığının farkında olmadıklarını düşünüyordum. Yanılmıştım. Bir gün vardiyadan sonra iki koca adam beni tuttu ve beyaz önlüklü biri deri altı bir iğne yaptı. Odada sersem bir halde uyandım. Yatağa bağlanmıştım. İkizim tepemde dikilirken müzik çalıyordu. Artık insana dahi benzemiyordu. Özellikleri dönmüştü. Gözleri içine batmış ve bir ölününki kadar boştu. Benden çok daha uzundu ama kamburu çıkmıştı. Elleri dönmüştü ve tırnakları pençe gibiydi. O kısaca dehşet vericiydi. Onu uzaklaştırmaya çalıştım ama konsantre olamıyordum. Kıkırdadı ve damar içi iğneyi işaret etti. Yapabileceğim en iyi şekilde kısıtlamalara karşı debeleniyordum. Ama zar zor hareket edebildiğimden elimden bir şey gelmiyordu. Seni bununla dolduruyorlar sanırım. Kafan nasıl? Uçtun mu? Konuştukça yaklaştı. Öğürdüm. Nefesi bozulmuş et gibi kokuyordu. Odaklanmaya çalıştım ama kaçamadım. Sonraki birkaç hafta berbattı. Sıklıkla önlüklü biri gelip beni tablet besinle beslerdi. Beni sersem ve bazen de halüsinasyonda veya sanrısal gerçeklik halimde bırakıyorlardı.
İkizim hala yerindeydi ve sürekli işi alaya vuruyordu. Sanrılarımla etkinleşme geçti. Belki de bunlara o sebep oldu. Annemi gördüm. İkizimi azarlıyordu. Sonra ikizim annemin boğazını kesiyordu. Ve annemin kanı üzerime sıçrıyordu. O kadar gerçekti ki kanın tadını dahi alabiliyordum. Doktorlar benimle hiç konuşmadı. Defalarca yalvardım, çığlık attım, küfürler savurdum. Cevap istedim. Benimle asla konuşmadılar. Tulpamla konuşuyor olabilirlerdi. Kişisel canavarımla. Emin değilim. O kadar şaşkındım ki bu sanrılardan biri olabilirdi. Onun ben, benimse onun hayal ürünü olduğuma ikna olmuştum. Bir sanrı olması için dua ettiğim diğer bir şeyse onun bana dokunabiliyor olmasıydı. Bundan ötesi de bana zarar veriyordu. Dikkatimi veremiyorken beni dürtüyordu. Bir keresinde onu sevdiğimi söyleyene kadar bir tarafımı tutup sıktı. Başka bir zaman pençeleriyle kolumu kesti. Yara hala yerinde. Çoğu zaman bunu kendi kendime yaptığımı düşünüyorum. Çoğu zaman. Sonra bir gün o bana kız kardeşimden başlayarak sevdiğim herkesi öldüreceğini anlatırken durdu. Alnımın ortasına dokundu. Tıpkı heyecanlandığımda annemin yaptığı gibi. Bir süre böylece kaldı. Ardından gülümsedi ve "Her düşünce yaratıcıdır," dedi. Sonra da çıkıp gitti. 3 saat sonra ilaç nedeniyle bayıldım. Kontrolsüzce uyandım. Sarsılarak kapıya vardım. Açıktı. Boş koridora çıktım ve sonra koştum. Birkaç kere tökezledim fakat binadan çıkabildim. Bir arsada çöktüm ve bir çocuk gibi ağladım. Devam etmem gerektiğini biliyordum. Fakat edemedim. Sonunda eve vardım. Nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Kapıyı kilitledim ve çamaşır makinesiyle destekledim. Bir duş aldım. Ve 1,5 gün boyunca yataktan çıkmadım. Sonraki gece kimse gelmedi. Ve sonraki günde bu bitmişti. O odada bir hafta geçirmiştim. Ama bir asır gibi geliyordu. Hayattan bir haftalığına çıkmıştım. Ve kimse kaybolduğumu dahi fark etmemişti. Polis hiçbir şey bulamadı. Araştırma merkezi boştu. İsimleri sahteydi. Bana verdikleri para dahi takip edilemezdi.
Elimden geldiğince toparlandım. Evden fazla ayrılmadım. Ayrıldığımda da panik ataklar geçirdim. Çok ağladım, az uyudum ve en berbat rüyaları gördüm. Bu bitmişti. Kendimi böyle avuttum. Hayatta kalmıştım. O adilere rağmen konsantrasyonumu toplamıştım. Bugün değil, 3 gün önce bir telefon aldım. Bir trajedi olmuştu. Kız kardeşim bir seri cinayette son kurbandı. Fail kurbanlarını önce etkisiz hale getiriyor, ardından deşiyordu. Cenaze bu öğleden sonraydı. Bir cenazenin olabileceği kadar iyi geçti. Gerçi biraz dikkatsizdim. Tek duyabildiğim uzaktan gelen müzikti. Uyumsuz, rahatsız edici, kulağa ahizeli telefonda gırtlaksı seslerle yabancı bir dili konuşmaya benzer bir ses gibi geliyordu. Bunu hala duyuyorum. Yalnız biraz daha sesli.